Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Bütün sevgi ve dostluk hislerini yaratandır Allah Azze ve Celle. Bütün iyi kullarını seven, sevdiği kullarını rahmetine ve rızasına erdiren, lütfuna ve ihsanına gark eden, çok şefkatli, muhabbetli, sevilmeye ve dostluğu kazanılmaya biricik layık olan yalnız O'dur. Allah Azze ve Celle mutlak veduddur, sevendir. Onun iyilik ve ihsanı kullarına ve dostlarına kesintisiz olarak ulaşır. Allah Azze ve Celle marifeti ile dostlar tarafından, af ve merhameti ile günahkarlar tarafından, rızık vermesiyle de bütün canlılar tarafından sevilendir. Allah Azze ve Celle peygamberleri, melekleri ve mümin kullarını sever. Onlar da onu sever. Allah Azze ve Celle'ye karşı beslenen sevgi, bütün amellerin özü ve ruhudur. Açık ve gizli bütün ibadetler Allah Azze ve Celle sevgisinden kaynaklanır. Vedud, Allah Azze ve Celle'nin üstün sıfatlarından biridir. Bu kelimenin aslı meveddet, seven, sevilen köküne dayanır. Allah'ın Vedud adını bilen ve idrak eden her Müslüman, insanlarla sevgi ve muhabbete dayalı ilişkiler kurmalı, itaat ve ibadetlerle Allah Azze ve Celle'nin sevgisini kazanmaya çalışmalıdır. Allahu Teala Hud suresi doksanıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Rabbinizden mağfiret dileyin, sonra ona tövbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevgi doludur. Ey sırlı alemlerin sahibi olan Allah'ım! Ey sırra vakıf olmaya çalışanların yolunu aydınlatan Allah'ım! Ey mahbub, ey Habib! Dostluğu kazanılmaya layık yalnız sensin Rabbim. Sen en samimi dostsun bize. Dostluğunu kazanacak salih ameller yapmamızı nasip et hepimize. Allah'ım bizi dostun kıl. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanlardan eyle bizi. Bizi şefaatinle sar.
Merhametinle sar bizi Allah'ım. Sen gafursun, sen rahimsin, sen vedudsun. Bizi bağışla, bize merhamet et. Bizi sev Allah'ım Vedud adınla. Allahu Teala Meryem suresi doksan altıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. İman edenler ve iyi iş yapanlar için Rahman, müminlerin kalplerinde bir sevgi yaratacaktır. Sen ki şah damarımızdan daha yakınsın bize. Bizi de sana yaklaştır Allah'ım. Sen semisin, bütün sesleri duyan yalnız sensin Allah'ım. Bizi duy, dualarımızı kabul et. İman eden ve iyi işler yapanlardan eyle bizi. Ve Vedud adınla sev bizi Rabbim. Vedud adınla sevdir bizi sevdiklerine. Verdiğin bütün nimetlere sonsuz sayısız şükrolsun. Hamdü senalar olsun verdiğin bütün nimetlere. Bin bir nimetle yedirip doyurduğun gibi bizi tıpkı, kalbimizi de öyle nimetlendir Allah'ım. Vedud adınla nimetlendir kalbimizi ve sev bizi Allah'ım Vedud adınla. Seni sevince ve sen sevince bizi Allah'ım, gökten huzur iner bütün gönüllere. Ak ipeklerle döşenir kalbimizin içi. Kalbimizde binlerce ışık yanar birdenbire. Seni sevince ve sen sevince bizi Allah'ım, sakin, yeşil bir yolda yürürüz huzurla. Bütün mevsimlerde. Vedud adınla sev bizi Allah'ım. Vedud adınla sevdir sevdiklerini bize. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Sen ki zikredenleri seversin Allah'ım. Zikredenlerden eyle bizi. Bizi zikir ehli kıl. Adın düşmesin dilimizden. Adını ananları meleklerin getirsin sana bir müjde gibi. Sen ki tövbe edenleri seversin Allah'ım. Temiz bir tövbeyle mağfiretine ulaşanlardan eyle bizi. Sen ki merhamet edenleri seversin Allah'ım. Merhamet edenlerden eyle bizi. Ve sen ki Resulün sallallahu aleyhi ve sellemi seversin Allah'ım. Resulün sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna ram olanlardan eyle bizi. Ve sen bizi de sev Allah'ım. Saadet seninle ancak. Allahu Teala Buruç suresi on dördüncü ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. O çok bağışlayan, çok sevendir.
Sensin bağışlayan, sensin affeden, sensin nimet veren, sensin seven. Bizi bağışla Allah'ım, bizi affet. İki cihanda da nimetlendir bizi, bizi iki cihanda da sev. Eski bir hisarın surlarından veda ederken rüzgar sessizce, kulların secde ederler sana gündüz gece, kalpleri senin sevginle dolu. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi yalnız sana çevir. Doğunun rüzgarları gibi serinlet kalbimizi, doğunun esrarlı güneşleri gibi en kuytu köşesine kalbimizin senin sevgini yerleştir. Bir melek uyandıracak belki bizi bu sabah. Bu sabah bırakıp bütün sevdiklerimizi geride en sevgiliye yürüyeceğiz belki. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Secde izleri dururken alnımızda daha ve ellerimiz açıkken senin katına, gözlerimizde son bir huzur parıltısıyla al bizi yanına. Allah'ım bizden rahmetini esirgeyip bizi perişan etme. Kim var ki senden başka medet dileneceğimiz, himmet isteyeceğimiz, imdat yakaracağımız, kapısında kölelik ile izzet kazanacağımız, derttaşımız yok ki senden başka, sırdaşımız yok ki senden gayri. Ne olur ihsan eyle, affet, merhamet et, lütfet, yardım et. Hatalarımıza bakma, settarsın sen Allah'ım. Hataları örtensin, ne olur ört hatalarımızı. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.